Mutfak Bahane.
İlker hazır mısın?
Hazırım.
Çeyrek altını vermek için. Sana portakal çanağında şahane bir salata yaptı kızlarım. Dönebilirsin artık hayatım. Dön bu tarafa. Sen ne seversin, ne sevmezsin? Hangisi sana daha yakındır? Hangisini Burcu yapmış olabilir? Bir bak bakalım. Mesela bazılarında ceviz var. Kimisinde daha az, kimisi daha çok. Beş verdiğin tabağın sahibi çeyrek altının sahibi olacak.
Cevizi severim, dereotunu da severim.
Hı.
Bunun yoğurdu biraz fazla olmuş.
Hı.
Ya yoğurdu da seviyorum aslında da.
<laughs> Sevmediğin bir şey var mı?
Yok.
Acaba hangisi? <laughs> Çok zor bu dörtle beş. Değiştirmek ister misin? Son kararın mı?
Tekrar bakabilir miyim tadına?
Tabii ki bakabilirsin. Ay çok zor böyle de ya. Burcu da orada bekliyor. Son anda bir değişiklik yaptı. Bakalım bu değişiklik İlker'i mutlu edecek mi? Yoksa ah ben ne yaptım mı diyecek. Gel Burcu böyle. Gel yanımıza. Gel hayatım. Hiç göz göze gelmiyorsunuz, bakışmıyorsunuz. Peki önce nerede şu başını ikiyi açayım. Bu değil dedin zaten. Bakalım iki numaralı tabağın altından bakmıyorsun hala. Kim çıkacak? Ve iki numara Merve seninmiş. Peki gitti altın. O zaman biri açayım. Bir baştan bir bu baştan. Ve bir numaralı tabağın altından bakalım kim çıkacak?
Ve Ayşegül. <laughs> Peki. Bu taraftan, ya bir taraftan da onlar küçük altın gitti diye üzülüyorlar. Ya beş ya dört dedin. Ama ben senin işini kolaylaştırayım mı? Dördü açayım mı?
Açalım.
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 Emin misin? Açıyorum o zaman. Ve dört. En çok zorlandığı tabaktı. Dört mü beş mi dört mü beş mi diyerek son anda beş puan vermekten vazgeçti. Son anda kim çeyrek altını alamadı? Ve Ebru çeyrek altın sana geliyordu neredeyse.
Çok sinir.
Vallahi son anda sana geliyordu. Kim kaldı? Yok artık ya. Elif.
Bilmiyorum, olabilir de olmayabilir de. Tabağına benzetmeye çalıştım ama bakalım.
Annem bu da portakalın içinden de belli olmuyor. Gel. Gel Elif, sen de lütfen eşinin biraz daha yakınına git. <laughs> Elif'in buraya üçüncü gelişi. Dördüncü gündeyiz, üçüncü gelişi. Bir kere gelmedi.
Bakalım yarın da eşim tabağımı bulursa.
Kız bana bak, herkes sana altını takıp da eşin takamazsa aslında onu merak ediyorum. Peki ne hissediyorsun Burcu? Yine Elif geldi.
Çok sinirliyim şu an. <laughs> Elif. İlker'in tabağımı bulmasını istiyorum gerçekten. Bulmazsa gerçekten yaktım. Çekeceği var elimden.
Olsun. Ben sana bulamasam da sen altın gibi bir bayansın. Ben sana en iyilerini alırım.
Kurban olurum sana.
<laughs> Vallahi beş çeyrek gitti burada. Bir çeyreği bulamayanlardan. Elif.
Buyurun.
Ne yapıyorsun hayatım?
Heyecanlıyım.
Ay bu altın altını şeker motivasyonuyla Her gün takıyor takıyor geliyor.
Olabilir. Benim uğurum.
Vallahi uğrun oldu.
Neden Elif hep, hep bir şey mi yapıyor acaba? Ben şüphelendim şimdi. Hep o oraya çıkıyor.
Kıskanma ne olur. Akıllı ol, senin de olur canım.
Oo.
Doğru diyorsun.
Zahide Hanım, benim arkadaşlar bir sürprizim olduğunu söylemiştim. Onlara verebilir miyim sürprizlerimi?
Şimdi mi?
Evet.
Peki hadi ver. Ver. Allah Allah.
Akılla ne alakası var bu işin ki?
Öyle düşünüyorum canım.
Yani biz de sonuçta Burcu'nun koyduğu şeylerden koyuyoruz.
Ben de aynısını yaptım. Demek ki şans.
Bir şey, evet bir şey var yani. Bir iz falan mı bırakıyor? Ne? Anlamadım ki ben olayı.
Ne alakası var? Sonuçta onun eşiyle iletişime, iletişime geçmiyorum ki.
Nasıl alakası
Elif'e altını kimler taktı?
Yarın da inşallah eşim takacak. Allah'ın izniyle. İnanıyorum.
Ayşegül de kocasını seviyor, benimki takmadı diye.
Bana da eşim
Çok iyi gözlemci.
Evet, çok iyi.
Siz kaçırıyorsunuz.
Doğru.
Onun için orada dikiliyor her seferinde.
Şans işte. Şansı var
Şans falan
Şans değil, hayır, iyi takip
demek ki.
Gözlemci ve Dikkatli.
ediyor.
Akıllıyım canım ben.
Biz akıllı değil miyiz?
Ne demeye çalışıyorsun Elif?
Yorum yapmak istemiyorum.
Oo, Burcu Hanım da geldiler. Kız ne var onların içinde öyle?
Ne diyorduk? Hazmedemeyenlere soda mı diyorduk?
Aa.
Anneciğim.
Çok ayıp, çok ayıp.
Çok ayıp yani.
Bak, bak, Bak.
Gerçekten çok ayıp.
Ayıp oldu.
Size değil de hani ikram etmek istedim sadece.
Neyse almıyorum ya. Ne?
Ben ben bunu yemekten sonra içebilir miyim? Yemeği hazmedemeyeceğim de.
Aynen, biz yemekten sonra içmek için alıyoruz.
Teşekkür ederim Burcu, sağ ol.
Ben de almak istemiyorum.
Bayağı midemize oturacak, hazımsızlık yapacak bize.
Aynen, mi, midemi yoramam. Yemekten sonra içerim ben bunu.
Burcu, kız bunu neye getirdin? Ben sana yardım ettim. Ben neyi hazmedemedim?
Anneciğim dedim ya en başında.
Arkadaşlar ee, hazmedemeyeceksiniz çünkü yemeklerimiz çok güzel, merak etmeyin.
İnşallah öyle umuyoruz.
Evet, hazmedemeyeceğiz, sonra bunu içeceğiz.
Göreceğiz
Bakalım, yani. Göreceğiz.
Burcu sen biraz kameraları oynuyormuşsun gibi geliyor bana.
Sana öyle geliyor canım.
Eh, sodaları da fazla fazla getirmişsin. Elif'in sodası da elinde kaldı.
Elif'ciğim sana da vereyim. Belki altını kaçırırsın.
Benim sodam burada.
İnşallah.
İlker'e de bir tane versin, belki lazım olur.
Teşekkür ederim canım. Çok sağ ol.
Çeyreği bize takacak ya.
Vallahi bilmiyorum, eğer çeyreği size takarsa Sodayla kurtulamaz gibi geliyor bana.
Göreceğiz kardeşim.
<laughs> İlker ne dersin?
Göreceğiz.
Çok kızar mı?
Kızmaz ya.
Kızmaz mı?
Kızmaz benim.
Sen öyle zannet.
Eyvah eyvah.
<laughs> Yandık.
Eyvah eyvah. Peki bakalım sodalar da geldiğine göre Elif <laughs> yoksa Burcu. Bakalım İlker Elif'e mi Burcu'ya mı çeyrek altını takıyor? Peki hadi merak ettim, bir mi beş mi?
Bugün olmasa yarın.
Bak bak bak. Üç mü beş mi? Bakalım çeyrek bugün kime takılıyor? Burcu'ya mı Elif'e mi ve... Perşembe günü haftanın dördüncü günü. Yarışmanın en heyecanlı anlarından birisi. Ve bakalım Burcu'ya mı geliyor altın yoksa kocası? İnanmıyorum ya.
Helal olsun.
İlker'cim sodayı içebilirsin.
Gerçekten şaka mı bu? Benim tabağımı nasıl bulamazsın İlker? Asıl sodayı sen hak ediyorsun. Al bunu iç. Asıl sen hazmedemedin.
Hayatım kusuruma bak.
Ya benim tabağımı nasıl tanımazsın?
Ya tadı çok yakın geldi senin yaptıklarına. Bir de cevizi çok seviyordum. Tam ortasına.
İlker ceviz evde koyduğuna yemiyorsun. Şimdi cevizi çok mu seviyorum diyorsun? <laughs> Oğlum sinirden gülüyorum gerçekten. Ağlayacağım şu an ya. İç şunu.
Kusuruma bakma.
İçer misin?
İçeyim. Senin hatırın için içiyorum.
Kıskanma canım, eşinle tartışmana gerek yok. <laughs>
Ben sana daha iyilerini alırım, merak etme.
Alacaksın ama.
Alırım, merak etme.
Söz mü?
Söz.
Tamam.
Onun altını pırlantası zaten sensin canım.
Sen altın gibisin.
O yüzden bence altına gerek yok.
pırlanta gibisin zaten.
<laughs>
Elif de böyle deyip deyip altınları götürüyor ama.
Sen o zaman sen niye topluyorsun altınları?
Anlıyorum. O kadar yakınınız ki.
Öyle.
Gerçekten ya, o kadar istiyordum ki.
Sağlık olsun, ne yapalım?
Ya tabağıma bir de üç veriyorsun. Dört versen anlayacağım, hadi üç ne ya?
Haklısın hayatım. Ama tatları yani daha yakın geldi bana.
Ne yakın geldi İlker?
Ya o senin yaptıklarına ben evde yapıyorsun böyle e, havuçlu salata yapıyorsun ya. Senin yaptığın gibi geldi yani, evde yaptığın gibi geldi.
Ver İlker, ver. Çeyreği ver İlker.
Alabilir miyim canım?
Elim titreyerek takıyorum bunu.
Yalnız Fırat, sen görmemezlikten gelemeyeceğim. Daha tabağı kaldırırken Elif'in E'sini gördüğü anda Fırat fırladı. Fırladı, ayağa kalktı.
Evet.
Ne yapacaktın ayağa kalk? Buraya mı gelecektin?
Hayır yani tebrik etmek manasında kalktım ben.
Gel et.
Edeyim.
Zaten en çok sen tebrik ettin karını.
E, tabii ki.
Sen yarın bir bulama da Fırat.
Vallahi ben de endişeliyim yani. Ben olsaydım zor yani.
Göstereceğim ben sana.
Dört tane beş tane portakalın içinde değişik yani. Hani nasıl olacak? Hak veriyorum yani sana. Tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim canım. Yarın da seni takmanı bekliyorum.
İnşallah.
Ne diyeyim?
Bir de yemek yapmayı eşimden öğrenebilirsiniz yani. O konuda ders alabilirsiniz. Yani.
Sen ilk önce benim yemeklerimi tat, ondan sonra söyle bu lafını.
Ya inşallah ona da bakacağız.
Neyse nasıl olsa tadacağız. Şimdi hatta tadıma geçeceğiz.
Aynen. Aynen.
Güle güle kullanın. Hayırlı olsun.
Sağ olun.
Yemekleri koyuyoruz, masaya hazırlıyorsunuz, mutfağa hazırlıyorsunuz ve yemekte buluşuyoruz.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.